Niye sizin el yazınız kötü oluyor? Yani doktorların el yazısı niye kötü olur? Hapşırırken kalbimiz durur mu hocam?
Aslında bu çok enteresan bir şey.
Üzüntü kanser yapar mı hocam?
Bu konuyla ilgili çok çalışma var. Mesela
Hocam çok şekerli yersek şeker hastası olur muyuz? Parmak kütletmek kemik erimesine veya kireçlenmeye neden olur mu hocam? Zararlı mıdır? Çay içmek harareti alır mı hocam?
serum çoğu zaman gerçekten lüzumsuz bir şekilde uygulanıyor serum tedavisi.
Pritisak ihtiyar hastalığı.
<laughs>
Tansiyon yaşlı hastalığı mı hocam?
Şaşırdım, ne diyeceğimi bilemedim.
O zaman hocam son soru. Ağrı kesiciler ağrı yapar mı? Ay hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim. Hocam bugün biraz kendi dilimizden konuştuk ki ben bugünkü videoda bunu kullanmayı tercih edeceğim bazı sorularda. Bu arada bir brief verdim. Bugün soru cevap videosu yapacağız hocam.
Aa, çok hoş, çok güzel. Ben de merak.
Çünkü bildiğiniz üzere Alegori TV'de yayınladığımız bir sürü video var ve o videoların altına çok fazla soru geliyor. Açıkçası bizim ekibin de merak ettiği çok fazla soru var ve karşımızda sizin gibi deneyimli bir doktor gördükten sonra bunları bir soralım istedim.
Ben de çok merak ediyorum. Ne soracaksınız?
Hazırsanız başlıyoruz hocam.
Başlayalım.
O zaman ilk soru. Dondurma yemek ve terliyken soğuk su içmek hasta eder mi?
Etmez. Hani dondurma yemekten kimse hasta olmamıştır. Ben dondurma yemeyi çok seviyorum. Hasta etmez.
Hocam bir Brapçeli olarak zaten biz dondurmaya çok alışırız. Dondurmacıyız hepimiz.
Aynen, aynen.
Boğazımız ağrırken soğuk su mu içmeliyiz yoksa sıcak su mu içmeliyiz hocam?
Genelde boğaz ağrısı sonrasında hep işte çok boğazınızı yakmayacak kadar sıcak içecekler içiniz diyoruz. Ilık, sıcak içmek daha doğrudur.
Hapşırırken kalbimiz durur mu hocam?
Hayır. Aslında bu çok enteresan bir şey. Hep öyle zannediliyor ama hapşırma çok normal, fizyolojik bir olaydır. Biz mesela çok derin nefes alıyoruz. İşte glottis kapanıyor. Çok şiddetli bir şekilde nefes veriyoruz. Patlama şeklinde bir hapşırma oluyor. O zaman belki kalp atışları arasında 1-2 saniye bir uzama olur ama sadece bir uzama olur. Böyle bir yerde bir çalışma göze çarpmıştı. Bir ara bak görmüştüm, birkaç kere hapşırma sonrası bir bayılma görüyorlar ama aslında o bayılma daha çok beyinle alakalıymış. Hapşırdığımız zaman kalbimiz durmuyor. Kalp durması olmuyor.
Kültür sonrası neden 3 gün bekletip kontrol istiyorsunuz?
Bu da çok soru. Bu da her zaman başımıza gelen bir şeydir. Biz antibiyotik başladığımız zaman antibiyotik bittikten sonra 3 gün bekliyoruz. Antibiyotiğin etkisi bittikten sonra yeni bir kültür alıyoruz. Belki zayıflamış mikroplar oluyor. Onların üremesi için onlara bir fırsat tanımak lazım. Kültür daha doğru çıkıyor 3 gün sonra alınırsa.
Çay içmek harareti alır mı hocam?
Benim babam öyle diyordu. İçmeyin derdi yazın o kadar çok gazlı ve şekerli şeyler. İçine çay derdi ama şekersiz olacak. Çay harareti alır derdi.
Bizim ekipten bir arkadaşımızla çok sıkça bunu tartıştık hocam. Kendisi beynini kandırırsan alevlerin üstünde yürüyebilirsin diyor. Bu mümkün müdür hocam?
Ya bu korlarda yürümek çok eski bir hikaye, eski bir şey. Tam milattan önce Hintliler galiba en çok yürümeyi başlatmışlar falan. Yürüyebilirsin ama bu beyinle asla alakalı bir şey değildir. Hani biz beynimizi kandırıp yürümeyiz. Bu korların ve ağacın iletkenliğiyle ve yalıtımla aslında bir fizikçi buna daha iyi bir cevap verebilir. Çünkü ağaç, ahşap ve kor Çok az sıcaklık iletiyor ve korların arasındaki o kömürler bir yalıtkan olarak görev yapıyor. Dolayısıyla korun üzerinde yürüyebilirsiniz. Sadece zamanı iyi ayarlamak lazım. 14 metrelik bir mesafede sadece 1-2 saniye basarak 14 metreyi geçiyormuş korda yürüyenler. Ya bu tamamen fizikle alakalı. Yoksa beyin kandırma diye bir şey yok.
Peki hocam bizde bir deyim vardır biliyorsundur sen de. Yattım çimentoda tutmadı ki. Bunu Türkçe sormak gerekirse taşa oturursak çocuğumuz olmaz mı hocam?
Ya <laughs> taşa oturursak çocuğumuz olur. Yeter ki işte evli olmak lazım ve planlamak lazım gebeliği. <laughs> Taşta oturmakla alakası yok.
Peki hocam niye sizin el yazınız kötü oluyor? Yani doktorların el yazısı niye kötü olur?
Vallahi bunu ben de çözemedim ama bir defa bir hasta gelmişti ve onun yanındaki çocuk benim yazıma baktı. Siz dedi doktor değilsiniz. Şaşıp kaldım, dedim. Niye doktor değilim diye sordum. Sizin el yazınız güzel dedi. <laughs> Çocuklar bile bunu biliyor ama nedenini ben bilmiyorum.
Bunu iğne almaktan korkan bütün izleyicilerimiz için soruyorum. İğne yaptırmak ilaç almaktan daha mı etkilidir hocam?
Daha etkilidir. Ağızdan bir ilacı aldığımız zaman mideden emilimi yarım saat içinde oluyorsa kalçadan yaptığımız zaman bu dakikalara düşüyor. Hele hele damardan yaptıysak o zaman daha da hızlı etkisi oluyor. Yani bu tamamen kasın içindeki kılcal damarların o ilacı daha çabuk emdiği için hani oradan kaynaklanıyor. İğne yapmak daha etkilidir.
Pritisaktır ihtiyar hastalığı.
<laughs>
Tansiyon yaşlı hastalığı mı hocam?
<laughs> Şaşırdım, ne diyeceğimi bilemedim. Evet, yaşlılık hastalığıdır. 30 yaşında, ortalama 30 yaşından sonra çıkar ama daha çok işte 50-60 yaşında. Bu gene de damar yapımızın bu endotel sisteminin bozulmasıyla alakalı. Dolayısıyla pritisak yaşlı hastalığıdır. Tansiyon yaşlılık hastalığıdır.
Arog diye bir film var hocam. Cem Yılmaz'ın filmi biliyorsundur. Orada garip garip böyle deyimler kullanılıyor. Şey diyor bir yerde. Eşek bilmediği otu yerse başı ağrır diyor. Öyle bir soru geliyor. Ayağımıza çorap giymezsek üşütür müyüz hocam? Ya da ayağımız üşürse karnımız ağrır mı?
Bu tamamen alışkanlıkla alakalıdır. Çorap giymeden ayağımız üşüse bile bize bir şey olmayacaktır. Hani olmaz. Tamamen hani biraz Türk annelerinin merakıdır, atlettir, çoraptır. Benim torunlarım çorap giymiyor hani ama öyle oturup durmak istiyorlar. Biz de giydirmiyoruz.
Hocam siz fazla özen gösteriyorsunuz. Sizin torunlarınız 2 yaşına kadar şekerle tanışmıyor bile.
Evet, hani şekerle ne kadar geç tanışırsalar o kadar iyi.
Bu arada hocamızın Ömer, Akif ve Selim adında çok tatlı 3 torunu var.
Selim daha hiç şeker tatmadı.
Onu ilk ben tattırmak isterim hocam. Lütfen bu zevki bana layık görün. Hocam siz size gelen hastalardan çok tahlil ister misiniz?
Hayır, istemiyorum. Gereken tahlilleri ve yeterli tahlil yapmak lazım.
İyi doktor çok tahlil istemez mi?
İyi doktor yeterli derecede tahlil ister. Çok istemez.
Peki iyi bir doktor hiç tahlile gerek kalmadan hastalığı anlayabilir mi?
Çok nadir. O eskiden öyleydi. Eskiden verem hastaları vardı. Verem hastası zayıflamış, öksürüyor, nefes alamıyor. Kapıdan girdiğinde eski hocalarımız biz işte bu verem hastasıdır diyorduk. Ama bugün artık öyle değil. Daha ilk öksürüğünde bizim odamıza geliyor hastalar.
Tek öksürükte de verem tanısı konulmaz. Dolayısıyla tahlil yapmak lazım. Görüntüleme ve tahlillerle tanıyı desteklemek lazım.
Çistraçun dugluvap. Hocam şimdi bu soru biraz önemli bir soru. Üzüntü kanser yapar mı hocam?
Bu konuyla ilgili çok çalışma var. Mesela Kaliforniya'da yüzlerce hasta takip etmişler ve strese bağlı prostat kanseri oluyor mu diye bakmışlar. Çok anlamlı bulunmamış. Ama bu Avustralya'da yapılan çalışmalar var. Kadınlarda meme kanseri ile ilgili stres alakalı meme kanseri insidansı artıyor mu? Bazı çalışmalarda anlamlı bulunmuş, bazılarında anlamlı bulunmamış. Özet olarak stres kanser yapmaz. Fakat dolaylı bir etkisi muhakkak vardır. Stres artı başka şartlarında oluşması, faktörlerin devreye girmesi lazım ki kanser olsun. Yani dolaylı bir etkisi vardır.
Bu soruyu bir arkadaşım için soruyorum. Bazı insanlar su içse yarar mı hocam? Aynı miktarda aynı yemekleri yiyen iki kişiden biri daha fazla kilo alabilir mi?
Alabilir. Kilo da sadece bizim alışkanlıklarımız ve hareketimiz, egzersiz de değil, genetik yapımızla da alakalıdır. Yani bazı genetik hastalıklarda kilo alma daha yatkın olabilir hastalar. Su içtim, kilo aldım diyen çok hasta var ama onlar haklı değil. Bu çok nadir oluyor. Hani genetik bir bozukluk olursa o zaman kilo alabilirler.
Hocam yesek balık yem yoğurdu beraber yapar zehirlene mi?
Hiçbir şey olmaz, ye istediğin kadar. <laughs> Ya balıkta çok omega 3 var, protein var, yoğurtta da bir sürü vitaminlerde vitamini, kalsiyum var. Aslında çok iyi bir kombinasyon. Bir efsane bence ama bozulmuş ise yoğurdun tabii ki ishal olursun.
<laughs> Hocam çok şekerli yersek şeker hastası olur muyuz?
Hayır, hani şeker hastalığı için bir genetik bir yatkınlık gerekir. Sadece yemekle olmaz. Ama gene de şeker fazla tüketmemek lazım. Karbonhidrattan uzak durmak lazım. Hani böyle bu mesajı verelim hem yerini bulmuşken.
Dedim şeker şimdi geldi aklıma. Şeker hastası verse kan etkiler o birisini.
Etkilemezsin.
Yani şeker hastası kan verdiğinde etkilemiyor değil mi diğer taraf?
Tabii şeker, yani kan vererek şeker hastalığını taşımaz.
Anladım hocam. Bu çok önemli bir konu. Bu soruyla ben yakın ilgileniyorum hocam. Parmak kütletmek kemik erimesine veya kireçlenmeye neden olur mu hocam? Zararlı mıdır? Yani parmak çıtlatmak, kırsatırarsa parmaklar nedir? Fena.
<laughs> Hiç değildir fena. Yani bununla alakalı bir yerde bir şey okumuştum. Kaliforniyalı bir doktor 60 yıl sadece tek elinin parmaklarını çıtlatmış sürekli. Ve 60 yıl sonra bakmışlar iki el arasında eklemlerde ciddi bir fark görülmemiş. Ama gene de tavsiye edilmiyor. Mekanizmasını da çok bilmiyoruz. Birkaç tane hipotez var. Benim bildiğim bir tanesi eklemlerin içinde hava kabarcıkları oluyor. Ve biz bükerek bastırdığımız zaman eklemlerimizde o kabarcıklar patlıyor. Patladığı için onu hemen peşinden bastırsanız da o kütletme sesi gelmiyor. Çünkü patlamış kabarcıklar. Hani bu zararlı değil ama tavsiye edilmez.
Hocam şimdi yaygın bir şey denir. İyi doktor sen bir şey anlatmadan da bilir hastalığını. Yani genelde hastalar sorununu çözecek doktoru bulduğunda böyle özetler. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. İyi doktor çok konuşmaz mı hocam? Ya da çok soru sormaz mı?
İyi doktor bence konuşmalı. Çünkü biz doğru bilgiyi hastalara aktarmalıyız. Yani doğrusunu söylemeyiz. Bununla ilgili bir anekdotum var. Biz Çapa'da asistan iken, uzmanlık yaparken arkadaşlardan biri GİS kanaması geçirdi. Bildiğiniz mide kanaması geçirdi ve yattı. Ve biz geziyoruz viziti hocalarla. Ahmet'e geliyoruz. Ahmet iyidir, iyidir diyoruz ve geçiyoruz yanından. Döndü bizim asistan arkadaş, dedi ya bana da bir şeyler anlatın ya. Bana bir şeyler değil, iyi miyim değil miyim? Anlatın hastalığımı. Yani bir doktor bile doktordan hastalığıyla ilgili bilgi istiyor. Dolayısıyla biz hastalarla ben çok konuşuyorum, çok anlatıyorum. Doğru konuşma ve doğruyu anlatmak görevi bizim. Onun için konuşmalıyız. Bir de hastalığın bize hep eski hocalarımız diyordu, tanının yarısı anamnezdir. Hani o bilgiyi alırken doğru tanıya daha rahat ulaşıyoruz, daha kolay ulaşıyoruz. Çok konuşmamak büyük doktorluk anlamına gelmiyor.
Hani derler ya, bayıldı birisi, verdim şekerle suya ayıldı. Yani 5 küp şeker koydum ayıldı. Bu gerçek mi?
Kaydık. Kaydık yine kaydık. Bir gerçeklik payı vardır. Eğer hastanın şekeri düştüyse ve hipoglisemiye bağlı bir bayılma olduysa siz 5 küp şeker verdiğinizde kendine geliyor. Ama kalbi durduysa ya da bir ciddi bir aritmi yaşayıp tansiyonu düştüyse bunun hiçbir faydası yoktur.
Hocam şimdi bir şey daha sormak istiyorum. Görüyorsunuz arkamızda Cemal Bey var bizim ekibimizden.
Merhaba Cemal.
Cemal aynı öksürdüğünde, hapşırdığında, ne bileyim ateşi 36.6 olduğunda direkt serum takıyor. Bu faydalı bir şey mi hocam? Ben bağışıklığını düşürdüğünü düşünüyorum sürekli takviye yaptığı için. Böyle bir şey mümkün mü hocam?
Serum tedavisinin yeri vardır. Serum çoğu zaman gerçekten lüzumsuz bir şekilde uygulanıyor serum tedavisi. Eğer bir hasta yüksek ateşte geldiyse, hele hele bulantısı, kusması, ishali varsa ciddi bir sıvı kaybına uğramıştır. Biz de o fizyolojik serumu vererek o kaybettiği sıvıyı yerine koyarsak bu çok etkili olur. Ama 37,5 ateşte gelmiş içine ağrı kesici, ateş düşürücü, vitamin ekleyip de serum alıp toparlandım bitti dersek bu yanlış. Daha bugün bana hastam, hastalığın 7. günü ateşi yok 37, CRP lökositine baktım normal, bana bir serum bağlasam ben birden ayağa kalksam. Zaten birden ayağa kalkamazsın. Nasıl, hangi serumu bağlasak bile kalkamazsınız. Dolayısıyla serum çok faydalı bir tedavi yöntemi ama yeri geldiği zaman doğru yerde faydalı. Her şey için serum bağlatılmamalı.
Peki hocam birinin ateşim var diyebilmesi için minimum kaç derece olması gerekiyor ateşin?
Bizim vücut ısımız 37 dereceye göre ayarlanmış. 37.3'ün üzerinde ateş var diyoruz ama 37.3 bir subfebril ateştir. Yani yüksek ateş değildir. O zaten kendiliğinden düşecek. Gerçek ateşin 38 ve üzeri ateşin olması lazım. Ateş düşürücüyü de 38 derecenin üzerinde almak lazım. Yoksa vücut bir şekilde terleyerek, bol sıvı alarak ve vücut terleyerek o ateşi düşürecektir.
Kan tahlilleri neden aç karnına yapılması gereken bir şey?
Burada belli kurallar var. Hani bizim bir bazal metabolizmamızı yakalamamız lazım. Uyandığımız zaman vücut daha strese girmeden, o stres hormonları daha salgılanmadan kanı almak lazım. Bazı hastalıklar için de orada net saatler var. Diyelim şekere ne zaman bakmak lazım?
Hani şeker, eğer biz bir açlık şekerine bakacaksak açlık süresi 8 saatten daha uzun olmamalı. Buna da çoğu zaman hastalar üzülüyor. Ben artık kan vermeyin, yarın sabah gelin dediğimde bazı hastalar üzülüyor ama 8 saat açlıktan sonra 10 saatten daha uzun olmamalı. 12 saat, 15 saat olmamalı. Çünkü şeker değeri o zaman düşüyor. Kansızlık tahlilleri de keza sabah yapılmalı. Kortizon hormonuna saat 8.30'da bakılmalı. Bir sürü kural var. Kortizona saat 10.30'da baktıramazsınız. Evden çıktınız, taksiye bindiniz, kızdınız yolda, geç kaldım diye strese girdiniz, kortizon bozuluyor. Hani 8.30'dan sonra zaten doğru değerler çıkmıyor.
Hocam soğuk hava soğuk algınlığına mı neden olur yoksa üşüdüğümüzde mi hasta oluruz?
Üşüdüğümüzde de hasta olmuyoruz, soğuk havada da hasta olmuyoruz. Soğuk algınlığı için bizim bir virüs kapmamız lazım. 300-400 virüs var soğuk algınlığı yapan. Bunlardan en bilinenler işte rinovirüsler, RSV virüsleri, influenza. Yani bir virüs kapmamız lazım. Ve bu virüsü taşıyan biz insanlarız. Hani sadece soğukta kalarak hasta olmayız. Belki vücudumuz ağrır ama ertesi gün bir şey kalmıyor. Bir iki günde geçer.
Hocam 3 hızlı soru soracağım size. Evet ya da hayır. Düzenli multivitamin kullanılmalı mı?
Hayır.
Ayakta tuvalet yapmak prostat yapar mı?
Hayır.
Islak saçla gezmek sinüzit yapar mı?
Sinüzit yapmaz, başınızı ağrabilir. Hayır.
O zaman hocam son soru. Ağrı kesiciler ağrı yapar mı?
Yapar. Hani çok enteresan bir şey ama gerçekten hani ağrı kesici ağrıya sebep olabilir. Bunun da çalışmaları çok ve bir sürü ilaçla ilgili değişik çalışmalar var ve orada bir süre, çünkü biz bir ilaç aldığımız zaman o vücudun içinde belli reseptörlere yapışıp etkisini gösteriyor. Eğer biz bu ilacı çok uzun süre alıyorsak bu sefer işte ağrı kesiciyi son 3 ayda her ay 15 günden daha çok tam dozda alırsak baş ağrısına, ağrıya sebep olabilir. Ağrı kesicileri çok alırsak ağrı yapar.
Hocam verdiğiniz cevaplar için teşekkür ederim. Tekrar izleyicilerimize şunu hatırlatalım. Soruların çoğu önceki videolarımızın yorumlarından seçildi. Size sormak istedikleri bir şeyler varsa ister Instagram hesabımıza, ister diğer sosyal medya hesaplarımıza ya da YouTube'daki bu videoların altına yorum olarak sorabilirler. Verdiğiniz içten cevaplar için teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.